Millet, millet kahveye de gelmiyor artık.
Gelmiyor.
Niye niye gelmiyor?
Niye gelmiyor? Ee, yokluk, parasızlık, vatandaşta para kalmadı.
Hmm.
Kimse de para kalmadı. Yani e, işte burası halkın nabzının attığı yer.
Evet.
Buralar. E, cebinde parası olmayan insan kahveye gelmeye çekinir.
Hmm.
Toplum içerisine girmeye çekinir.
Mesela şeyi biliyoruz. Hadi restorana gitmedi, pastaneye git, ka- kafeye falan gitmiyor.
Tabii tabii. Kahveye de gelemiyor. Çay parası, cebinde çay parası olmayan insanlarımız var.
Bir kahveye bile.
Ha bu da yani bu yanlış yönetimlerden dolayı Adana Türkiye'nin dördüncü büyük ili iken sanayi yönünden, tarım yönünden ikinci ilken bugün kocaman bir köy haline getirdiler.
Evet. Hmm.
Sanayimizi bitirdiler. Özelleştirmelerle fabrikalarımızı kapattılar. Yerlerine A V M'ler, iş yerleri dikildi. E bunun da hiçbir vatandaşa faydası yok.
Tarım da kötü.
E tarım aynı keza, gübresi, mazotu her gün zam, işte bir taraftan da dolusu vuruyor, donu vuruyor, çiftçi ektiğini kaldıramıyor, tekrardan yeniden yeniden ekmeye çalışıyor, buna para pul bulamıyor. E, devlet desteği zaten desen maalesef kimsenin arkasında yok. Ancak yandaş beş tane çeteye veriliyor.
Boş diyor bu kahveci arkadaşımız.
Yani hiç anlatmaya gerek yok.
Evet.
Berbat. Aynı.
Ka-
Tabii tabii.
ka- bakkalda borç defteri var, şimdi kahvede de mi?
Kahvede de aynı. Aynı.
Nasıl oluyor?
E nasıl oluyor? İçtiğini yer, yazmıyor.
Ödeyemiyor.
Ödeyemiyor. Eğer aylık alırsa, bir ufak emekli maaşı varsa aldığı zaman yüz iki yüz ne kadar arttıysa verecektir.
As askıya bir de bunu mu çıkarsak, ne yapsak?
Maalesef.
Askıda
İşleriniz nasıl abi? İşleriniz nasıl?
Çok şükür diyelim ama işlerin tadı yok abicim bizim.
Maliyetler çok yüksek diyorlar.
Öyle diyorlar abicim. Çay kimse doğru dürüst içemiyor. Fiyat da azdır, bir de millet içemiyor abi.
Niye içemiyorlar?
Pahalı diyor, millete para yok abi. Millet perişan oldu vallahi. Bu gidişle üç dört aya kalmasa biz de kapatırız. Yapacak bir şey yok abi artık.
Ne istiyorsunuz?
Ablacığım ne istiyoruz abicim, artık bir şeyler olması lazım, değişmesi lazım artık. Yani bir
Ahmet Bey, çay, şeker parası, fiyatları, tüp fiyatları sizi nasıl etkiliyor kahveci esnafını?
Bizi tamamen artık yok duruma getirecek kadar etkiliyor. Bundan dört ay öncesine kadar otuz iki liraya aldığımız beş kiloluk şeker bugün yüz otuz lira. altmış liraya, altmış beş liraya aldığımız çay bugün yüz otuz lira. Kiralar deseniz aynı keza. Elektrik geliyor iki buçuk milyar. Su geliyor iki milyar. Yani böyle giderse herhalde fazla kalmaz. üç beş aya biz de anahtarı vururuz artık. Çünkü hazırda şu an cebimizdekini yiyoruz.
Müşte- müşteriler nasıl?
Da
Gelebiliyorlar mı? Çay içebiliyorlar mı?
ya müşteri işte bakın koskoca çay bahçesi. Yani şurada toplasan altı yedi kişi ya var ya yokuz yani.
Fiyat yüksek mi? Çay fiyatları yüksek mi?
Hayır canım, çay üç lira.
üç liraya rağmen içemiyorlar.
E, içemiyorlar.
Durum bu.
Esnaf peki vergisini, kirasını ödeyebiliyor mu?
Çok zor. Çok zor. Zorlanıyoruz vallahi.
Ne yapacaksınız peki?
Zorlanıyoruz. Ya ne yapacağız? Herhalde kapatacağız. Artık biz de bir takım yolsuzluklara bulaşacağız. Yapacak başka bir şey yok.
Artık çalışana bile borçlanıyoruz.
Yani biz de artık, hayır bu ülke öyle bir hale geldi ki yani artık şu an çalan çırpan ekmek bulabiliyor.
Yevmiye veremiyoruz.
Başka yok. Helalından çalışan hiçbir esnaf evine ekmek götüremiyor.
on sekizlik derken on litrelik yağ alamadım.
beş on sekiz litrelik. Eskiden en az beş tane getirir toptancım bırakır giderdi. Çuvaldan erzağımı getirir bırakır giderdi. Şimdi kiloyla BİM'den alıyor, oradan alıyor. Nerede ucuzsa oradan alıyor.
Eskiden tenekelerle aldığını şimdi kiloyla al.
Düşün. Şimdi alıyorsun beş kiloyu zor alıyorsun yani.
Kiloya alıyoruz. Biz başka kimsenin şey.
Peki bir şey söyleyeyim bizim e,
Sayın Vekilim, kahveci esnafını dinlediniz. Çay, şeker, tüp maliyetleri oldukça yükseldi. Esnaf, esnafın sorunlarına yerinde şahitlik ettiniz. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün e, Türkiye'de her kesime, her sektörü geziyoruz. Bugün de Adana'da kahveci esnafını ve kahvede olan yurttaşlarımızın sorunlarını dinliyoruz. Kime dokunursak her kesimde olduğu gibi bir dokun bin ah işitiyoruz. Bugün de burada yine aynı tabloyla karşı karşıyayız. E, kahveci esnafı da perişan, vatandaşlar da perişan. Çünkü hayat çok pahalı. İşte kahvecimiz söylüyor, diyor bir çay, Allah'ın bir çayı, bir şekeri bile almış başını gitmiş. üç liraya çay satıyorum diyor, satamıyorum diyor. Dolayısıyla vatandaş çok dertli. İğneden ipliğe her şeye çok fahiş oranda zamlar gelmesi yurttaşlarımızın belini bükmüş. Vatandaş artık kahveye dahi gidemiyor. Lüks yaşam yerleri değil. Sadece kahvede gidip orada bir çay içecek parayı bulamadığı için kahveye dahi gitmiyor. E, dolayısıyla vatandaşlarımız dertli olduğu için, sorunlar da çok büyük olduğu için e, bu e, zamları da bu iktidar sayesinde e, yaşandığı için en yakın seçimde bunlardan, bu sandıkta bunun hesabını soracağız. Vatandaşımız huzura, rahata kavuşacak. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Ayhan Barut Bey milletvekilimiz.
Evet, sağ oradaki barışın işte düzene bindikten sonra peyderpey
Milletvekili bir şey soracağım.
Sor.
Oradaki